Sevgili dostlar, herkese merhabalar. Kuşadası'ndan öncelikle sevgilerimi göndermek istiyorum. Bugün 30 Ocak Perşembe günü. Biliyorsunuz Ahmetsel Meseleler YouTube kanalında açtıktan sonra yeni videoların devamı gelecek. Şimdi size yine Selahattin Nayman, Gülburcu Nayman ve Canan Nayman'dan almış olduğumuz kelimelerle olan bir hikayem var. Onu anlatmak istiyorum. Bilmeyenler ve kanalımıza yeni abone olup katılanlar için de doğaçlama kelime sporu diye geçer. Kelimelerle hikayeyi tamamla diye. Şimdi verilen kelimeleri okuyorum. Orfoz, deve, fok balığı, <laughs> deniz, Mars, salıncak, su hortumu, merdiven ve anten. Bir daha hızlıca okuyorum. Orfoz, deve, fok balığı, deniz, Mars, salıncak, su hortumu, merdiven ve anten. Hazırsan oynat bakalım. Şimdi bir gün böyle işten çıktım, eve gideceğim. Kuşadası'ndayız. Neyse. Canım ama nasıl böyle yüzmek falan istiyor ama bir türlü yüzemiyorum. Sonrasında neyse yürüdüm biraz sahilde. Parkta baktım salıncak vardı. Biraz salıncakta sallandım ondan sonra. Ama böyle denize girsem mi, girmesem mi falan derken yanıma da kamp sandalyemi almıştım. Ondan sonra denizin hemen köşesine bıraktım. Allah'ım! Hemen böyle yaktım bir tane sigaramı. Yanıma da bir bardak içeceğim vardı. Aldım, yudumluyorum. Allah Allah. Bir baktım. Denizin içinden böyle bir hop bir şey atladı. Allah'ım göremedim. Ay diyorum ne? Sonra bir baktım meğersem sen gel, biraz yanaştım böyle denize doğru gittim. Yanaştım, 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 yanaştım. Zaten iskeleden görünüyor. Ne olabilir? Fok balığı denizin üzerinde ev, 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 ev yapıyor. <laughs> Neyse. Sonra dedim ki Allah Allah, Kuşadası'nda fok balığının ne işi var derken o fok balığının arkasından böyle bir tane kanatlı bir şey geçti, tamam mı? Kanatlı yalnız özellikle. Orfoz balığıymış meğerse. Ben onu sonradan öğrendim. Neyse Allah Allah dedim ki ne oldu böyle işte falan derken orfoz balığı bilmem ne, fok balığı üzerine bir de işte salıncakla sallandım falan, değişik şeyler oldu. Sonra neyse dedim ki ben bugün anlaşıldığı kadar hani kötü şeyler yaşayacağım. Döndüm. Sahilden şeyimi toparladım. Geriye doğru gidiyorum. Kafamı bir çevirdim. Yok artık deve. <laughs> Deveyi Kuşadası sahile getirmişler. <laughs> Sahile getirmişler. Ondan sonra şey yapıyorlar. <laughs> Üzerinde insanları gezdiriyorlar. Eskiden bu faytona bindirirlerdi. Onun gibi. Sonra neyse. Ulan ben dedim ki bu iyice dedim böyle hani tadı kaçacak. Gülebilirsiniz, siz de gülebilirsiniz. Tadı kaçacak dedim bu işin. Ben en iyisi eve çıkayım. Hemen neyse eve doğru tam çıkacağım böyle. Tam böyle apartmanın kapısını açtım. Merdivenden ayağımı attım. Ana bir baktım.
Apartman girişinde su hortumu var. Açık kalmış. Apartmanı su basmış. Ondan sonra benim ta bu Amazon'dan sipariş ettiğim 3552 dolarlık olan anten sırılsıklam. Allah'ım delirsin. Neyse. Lan bu kadar her şey üst üste geliyor. Yok işte orfozu, devesi, fok balığı, denizi, Mars'ı, salıncağı, su hortumu, merdiveni, anteni derken yavaş yavaş merdivenlerden eve doğru çıktım. Ana daha apartmanda annemin sesini duyuyorum. Sonra bir daha sese doğru yanaştım. Meğersem ablam, şimdi ablamın sesiymiş. Allah Allah, nasıl oluyor bu, nasıl oluyor falan filan derken gittim böyle merdivenden apartman boşluğuna doğru yanaştım. Kafamı bir çevirdim. Ablam. Aa, abla ne oldu derken Ahmet kalk işe geç kaldın dedi. Sabah olmuş. Allah'ım bunların hepsi rüyaymış. Bir uyandım ne orfoz ne yok artık deve ne fok balığı gibi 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 yani. Saygılar sevgiler Ahmetsel Meseleler devamı gelecek.